Ne demiştik? Eski cihazlarımız 12 uyduya bağlanırken sonra 18 uyduya bağlandı, 25 uyduya bağlandı. 35-40 uyduya kadar bağlanabiliyor artık. Yani yeni modeller geliştikçe GLONASS uyduları değil, Rusya'nın, Çin'in vesaire diğer ülkelerin uydularıyla anlaşmalar yapıyor. Tabii ki DJI gerekli lisans bedellerini ödüyor ve daha fazla uyduya bağlanıyor. Daha fazla uyduya bağlandıkça daha stabil uçabiliyoruz. Gittin Karadeniz'de ormanlık bir alandasın. Cihaza kaldıracaksın, her tarafın ağaçlarla kaplı. Cihaza bir türlü uydu bulmuyor. Bekliyorsun bulmuyor, bekliyorsun bulmuyor. İşte senin cihazın ne kadar çok uydu sayısına bağlanabilme özelliği varsa orada mutlaka bir uydu yakalıyorsun. Veyahut da eskiden biz şey yaşardık. Dışarıda hava kapalı olurdu. Gökyüzü bulutlar nedir? Bir katmandır aslında. Engel. Engel. GPS uydularımızı bizim bulmazdı. Bulmayınca ne yapıyordu cihaz? 50 metreden fazla gitmiyordu. Diyor ki ben uyduya bulmadım. Sen gözle görebileceğin kadar ancak buralarda dolanabilirim ben sana diyor. İşte o yüzden dolayı uydularımız sıkıntılar yaşıyorduk. Yeni cihazlarda uydu sayısı çoğaldıkça daha stabil uçar hale geldik. Şimdi bu kalibrasyon işleminde ne yapıyor biliyor musunuz? Motora güç verdiği zaman IMU, denge noktası, su terazisi, bunun kalibrasyonunu yapıyor kendisi. Dengede miyim ben diyor. Motorlarım diyor bir yokluyor. Evet bunlar hazır mı? Bunlar hazır mı? Dıdıdıt diyor, ben uçmaya hazırım diyor. Hızlı bir kalibrasyon yapıyor. Eğer ki sen elde çalıştırdığın zaman bu hazırlık aşamasında drone böyle giderken sen bu cihazı çalıştırdığın zaman ne yapıyor? IMU'nun kalibrasyonu kafası karışıyor, bozuk yapıyor. Belli bir zaman sonra cihazınız stabil uçmamaya başlıyor. Aslında IMU kalibrasyonu biraz sonra göstereceğim. Cihaz her zaman için yere konulur, düz bir zeminin üzerinde motorlara o zaman start veririz. GPS'i bulmadığı zaman sadece ileri mesafe olarak değil, yükselti olarak da GPS'i bulmadığı zaman 6 metreden fazla yükselmenize izin vermiyor. Bu önemli bir bilgi. Nerede işinize yarar? 6 metreyi nereden hesaplayacak abi bu? Altındaki sensörlerden. GPS yok. Sensörlerden mesafe hesaplıyor. Niye böyle bir şey yapmışlar? Demişler ki uçuşa yasak bölgelerde, no fly zone ilan ettiğimiz havalimanları gibi bölgelerde adamlar GPS'i folyoyla sarıp GPS'i devre dışı bırakacaklarına biz demişler ki GPS olmazsa şayet 6 metreden fazla yükselmeyin diye yazılıma entegre etmişler bunu. Şimdi bu Sabitlemişler. Şimdi biz bu bilgiyi bilmiyoruz. Ne işimize yarayacak? Bir AVM'ye gittin abi, çekim yapacaksın. AVM'ye çekim yaptığın zaman nereye gideceksin? En üst kata çıkacaksın. Ortada aynen böyle bir hol var. Hole doğru drone'u götüreceksin. Planını alacaksın değil mi? Drone'unu kaldırdın. Kaç metre? 1,5, 2 metre. 2 metre gitti, gitti, gitti. Boşluğa geldi. Kaç metre? Atıyorum 10 metre. Drone boşluğa geldiği anda kendi kendine alçalmaya başlıyor. Hayır diyor, alçalmaya devam ediyor. İşte altında teller, ipler, herhangi bir engel varsa buralara takılarak da engel sensör görmezse bu gibi kazalarda yaşanabiliyor. Diyelim bir tekne çekimi yapacaksınız. Adam diyorsun ki Akyaka'ya gittim, teknenin üzerine bir kaldırayım, bir kendime bir plan alayım. Şimdi teknenin üzerinde yere koyarak kesinlikle drone'unuzu çalıştırmayın. Niçin? Hı? Teknenin üzerinde çalıştır ama yere koyarak çalıştırma. Niçin? Motorlar start veriyorsun, yer küre hareket ediyor, konumu alıyor. Tekneyi bilmez ki o. Konuma, çünkü GPS var. Açık GPS var. GPS olmasa sıkıntı yok.
Eve dön dediğinde suya gelecek.
Eve dön demesinden daha vahimi var. Sen motoru hafifçe şöyle kaldırdığın anda tekne hareket ediyor yer küre. Kaldırdığın anda zınk diye gidecek, teknenin kıçına çarpıp cihazın düşecek. Çok böyle kaza vardır. Niye? Yer küre hareket ediyor. Aynı şekilde arabanın pick-up'ında da, bagajda araba gidiyor. Sen yere koymuşsun. Şimdi yer küre hareket ediyor. Mesela araba gidiyor ama o anlık konumu orada kaldı artık onun. Sürekli konumu değişiyor arabanın. Ne oluyor? Şimdi cihaz kalktığı yerde olduğu konumda sabitlemeye kalkıyor ya. Cihaz bakın. Cihaz konumda sabitliyor. Yerde değil. Konum. Konum da hareketli alan olduğu için cihazı ikisi farklı. Dolayısıyla sen pick-up'ın sırtında bu araba hareket halinde kaldırdığın anda cihaz kalktığı anda, çünkü konum orada kaldı ya, tık diye geriye doğru gidiyor. Ben arabanın pick-up'ında ya da teknede drone'u kaldıracaksam böyle start vereceğim. Teknenin en kıç tarafına doğru gideceğim. Arkasına. Motorlar çalıştı. Verdiğim zaman arkaya doğru gidecek, böyle bir sallanacak, kendini toplayacak, uçmaya devam edecek. Çünkü motor çalıştığı anda cihaz bağırmaya başlayacak. Vın diyecek, böyle anlık bağırıyor mesela. İşte o yüzden dolayı motorlara start verirken teknenin üzerinde değil, elimde teknenin en arkasında hareket eden nesnelerde en arkada tutup bu şey yapacağız. Kritik sorular 1. Tekne hareket halinde mi olacak? Sabit mi duracak? 2. Ben teknenin üzerinde miyim? Ben kıyıda mıyım? Bunları bilmeden fiyat vermeyeceksin. Çünkü işin risk faktörü var. İkisi inanılmaz zor şeylerdir. Bununla ilgili bir görüntü çekeceğiz. Ya dedim ne olacak, tamam işte dedik, denizin üzerinde. Ya tekne dedi yelkenliymiş. Arkadaş yelkenli zaten rüzgarlı havalarda gider.
Yelkenlinin sağında solunda her tarafta ip var bak. Şimdi bunu nasıl kaldıracaksın? Hadi kaldırdın, geri döndürürken bir sürü iplerden nasıl yakalayacaksın? Giden yarışmanın esnasında biz hani o tekneyi şöyle söyleyeyim size. Arka taraftan kaldırması, bak ipler her tarafta var ya bak, küçücük bir alan, bir tane insan boşluğu var. O bir insan boşluğuna yakalıyorsun ama yan taraflardan yakalamak filan mümkün değil. Çünkü düşünsene, drone gidiyor. Drone yanında sen o cihazı yakalayabilmen için drone sabit kalmayacak. Drone ileri komutuna basacak, tekneyle aynı hızda gidecek. Drone tekneyle aynı hızda giderken altından yakaladığın anda şu hareketi yaparsan motorları kapatırsın, kündeye getirme. Şu anda böyle bir iş gelse ne yaparım? İki drone, git kıyılara, yüksel, zoom'unu gir, ne stres yap ne de şey yap. Niye teknenin üzerinde amelelik yapıyoruz ki? Yani tekne üzerinde deyince kendimiz de tekne üzerine çıkmayı düşünüyoruz. Mesela şey vardır. Arkeolojik bir alana gideceksin, arabayı bırakıyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun, alanın yanında drone'u. Ya abi drone zaten 10 kilometre gidiyor, niye yürüyorsun? O bizim alışkanlığımız işte. Evet. Yani oraya gidince drone kalkınca uyanıyorsun. Ulan diyorum ben buraya niye yürüdüm? <laughs> Yani DSLR'dan kalma alışkanlık o işte. Oraya gidecek illa ki orada ben tekneyin motorunu kapat oradan kaldırayım. Tekne gene sürükleniyor. Gene sabit değil o cihaz. Bak ne yapıyor biliyor musun? Drone'u yerden kaldırdığın anda bu sefer yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Hızlı gitmiyor da. Tekne duruyor ya. Tekne durduğu zaman sen diyorsun ki tamam duran yerde kaldırayım. Tekne aslında akıntıyla sürükleniyor. Ama hiç farkında değilsin. Onun için daracık yerde kaldırıyorsun ya yer gibi. Tekne duran yerde bile kaldırdığın zaman drone kalktığında hafif hafif de olsa giderek tık diye teknenin içinde düşürüyorlar. Şimdi feribotun üzerinde adam kalkıyor. Denizin üzerinde kıyıda motorlara start veriyor. Drone diyor ki tam kocaman bir alan, sürüklense o kadar çok fazla bir risk yok. Yerden kaldır. Elden kaldırmak daha güzel. Yerden kaldırdı. Cihaz dedi ki home point recorded dedi. Eve dönüşümü noktasını ayarladım dedi. Eve dönüşü nereye attı abi?
Denizin ortasında konuma.
Bitti. Adam ne anlıyor? Teknenin üzerinden kaldırdım. Tekneye dönecek. Tekneyi nereden bilsin drone? Konumla çalışıyor bu. Konum neresi? Oradaki deniz.
Yani oradaki koordinatları almış.
Yaşa.
O koordinatlara geri gelecek. Orası neresi? Sen açılmışsın 1 kilometre. Burası.
Deniz.
Gelip orada düşecek.
Ha, ilk önce işte ondan dolayı diyorum. Drone'umuzun bir kere GPS'inin koordinatıyla uçtuğunu bir kere anlamazsak dediğim gibi şey yapıyoruz. Bu hataları yapıyoruz. Hep arabanın içinden kaldıracak oluyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan, durmadan kaldırıyorlar, pick-up'tan kaldırıyorlar. Çok fazla kaza yaşanıyor. Benim drone'da enerjiyi az veririm diye bir olay var mı? Yok. Mecburen aynı enerjiyi verecek. Dolayısıyla pilimiz azaldıkça, yani taban dibini sıyırdıkça siz, yani %20'nin altına düştükçe pilleriniz şişmeye başlıyor.
Çünkü yüksek voltaj akım çekiyor. Hücrelerin boşalmış senin. Ne varsa hepsini gönder gönder bana diyor. Bu hücrelerin zaten boşalmış olan hücrelerini daha yüksek akımda çekmeye çalıştığın zaman pili her zaman için soğutacaksınız. Pil soğuyacak, ondan sonra şarja koyacaksın. Yani pil var hocam. Hocam bunun pili ne kadar dayanıklı? Pil var 30-40 şarjda çöp. Pil var 150 şarjda hücreleri tertemiz. Çünkü adam doğru şarj, doğru deşarj işlemi yapmış.
Bilinçli bir şekilde.
Bekledim. İçeride diyor ki yukarıdaki uydu işareti 0. Uydumuz yok. Şimdi ben makineyi kaldıracağım ama şimdi bazen böyle yukarı kalkmaz, ileri gitmez, aşağı inmez. Ne yapıyorum ben burada? Menüden sensörleri kapatıyorum. Ondan sonra
Bütün kontrol
alıyorum. Tabii. Şimdi normalde bunun altındaki sensörlerde cihazımız arkadaşlar sizden kaçınıyor. Fakat ele indirmek istediğimiz zaman şimdi ilk önce aşağıya inecek, aşağı inecek, basılı tutarken sizi görecek, engeli görecek. Bekleyecek, engel var diyecek. Sen o aşağı indirme tuşunu hiç bırakmayacaksın. Basılı tutmaya devam edeceksin. Bekleyecek, bekleyecek. Ondan sonra yavaş yavaş, çok stabil bir şekilde avucunuzun içine inecek bu cihaz. Gösteriyorum. Yalnız oradaki aşağı inme tuşuna tedirgin olup bas çek falan yapmanıza gerek yok. Gayet yumuşak bir şekilde avucunuzun içine inecek. Bak. Bak bastırıyorum. İnmiyor, inmiyor, inmiyor. Bak. Hiç korkacak bir şey yok. Şimdi ilk önce bunu niye yapmışlar? Sen bunu indiriyorsun yüzeye, diyor ki yerde su olabilir, başka bir şey olabilir. Diyor ki emin misin? Bak iniyorum diyor. İn in devam et diyorsun. Basılı tutmaya devam ediyor. Tamam diyor. Yumuşak yumuşak bir şekilde iniyor. Sen basacak gibi yapıp şimdi yüksek çalışıyor. Tedirgin oluyorsun orada. Hızlı mı gelecek diye tırsıyorsun, elini götürüyorsun falan. Onu yapmayıp aslında sakin kalsan cihaz o kadar stabil iniyor ki. Şurada mesela otomatik kalkış var. Ben buna basarım. Elimde kumandayı götürüyorum ben tek elle. Şimdi böyle basıyorum. Kumandayı elimle böyle tuttuğum zaman ah, neyse şimdi basmış bulundum. Parmağımla böyle hazırlıyorum kendimi. Parmağımı bırakmadım. Tamam böyle güzel diyorum ben. Bırakıyorum. Bak bağıracak. Bağırdıktan sonra bırakacaksın.
Evet.
O kendisi motorları çalışıyor.
Yani startı veriyor.
Tabii veriyor. Ondan sonra bırakıyorum, kendiliğinden gidiyor. İşte bu hareketi yaparken giden bir tekne üzerine motor çalıştığı zaman koordinatı sabit olduğu için elinde çalışmasıyla birlikte bağırmaya başlıyor. Ne yapacaksın? En arkada olacaksın ki bıraktığın zaman bile vın dediği zaman bırak, o kendisi sallanır.
Tekne hareket ediyor ya.
Ve eve dönüş otomatik eve dönüş.
Şimdi gittiği zaman, şimdi motor çalıştığı anda tekne gidiyorsa cihaz bağırmaya başlıyor. Geriye gitmek istiyor aslında. Onun için motor çalıştığı anda bırak, o geride kalıyor artık. Tekne gidiyor ya. O geride doğru gittiği zaman ne yapıyor? Sallanıyor, sallanıyor ama bir şekilde düşmez hiçbir zaman için. Yeter ki yere yakın, hani tekne şöyle tut, şöyle yap ki biraz bir mesafe şansın olsun. Rüzgar var, GPS var, bir sürü konu var. Riskli mi? Riskli. Onun için yaptığınız iş, attığınız taş kuşu ürkütüyor mu? O riske göre şey vereceksiniz.
Peki şöyle bir durumda hocam, eve dönüşü alacağız ya mesela, diyoruz ki eve dön.
Hı. Eve dön diye bir şey yok orada artık. Ev nerede? Tekne gidiyor. Orada artık manuel.
Kalkış noktasını havadan da kaldırsam o noktaya algılıyor değil mi?
Tabii o anda kalktığı nokta denizin üzerindeki neresiyse artık orası. Onun için cihazı çok böyle şey yapmamak lazım. Mesela risk dediğim nedir? Kumandanın orada pili bitti. Kumandanın pili bittiği zaman cihaz eve dönecek değil mi? Nereye dönecek? Denizin üzerine. Onun için evet, kalkış noktasında biz tekne gibi çekimlerde, biraz sonra menülerde gösterecektim ama madem mevzusu geçti bir daha göstereyim.
Kalkış noktası.
Güvenlikte şurada engeli açıyoruz ya. En altta gelişmiş güvenlik ayarları vardır. Burada diyorum ki ben eğer sinyalim kaybolursa ne yapayım? Başlangıç noktasına mı dön? Olduğu yerde mi dur? Ya da havada dur. Ben havada dur işaretliyorum. Dolayısıyla gittim, kumandam bitti, sinyal kesildi. Cihazım benim havada durur. Beni bekler.
Kendi bataryası bitene kadar.
Bitene kadar. O zaman ne yaparsın? Tekneyle böyle tekrardan altına gidersin. Hatta böyle riskli işler yapıyorsanız arkadaşlar, çantanızın içerisinde varsa bir powerbank'iniz, bağlarsınız kumandaya, kumanda açılır. Ondan sonra o cihazı oradan indirebilirsiniz mesela.
Yani kumandanın pili biterse.
Kumandanın pili biterse. Görüntü. Ama bunu her halükarda arabanın üzerinde kaldıracaksın mesela, araba gidiyor. Bunu yine yap. Niye biliyor musunuz? Bakın bir çekimde bu sebepten dolayı drone'u düşürmekten kurtardım ben. Bir şey sahnesi çekeceğiz. Arabanın şeyinden kaldırdık. Sırtından. Hani araba hareket etmeden de kaldırabilirsin. Önemli değil. Caddenin ortasında cihazımızı kaldırdık. Kendi kendimizi çekiyoruz ama çekmeden önce, çekimden önce ben havada duru işaretledim ben. Niye? Gittik arabayla böyle kendimizi çekiyoruz, çekiyoruz. Dar bir sokağın içine girdik. Aynı bak şöyle yüksek binalar. Dar bir sokağın içine girdiği zaman GPS uyduları 360 her bir alandan görüyoruz ya. Uydular buradan tak diye bir kesildi. Sinyalim de kesildi. Hani GPS'i görürsün ama sinyalin kesilir mesela. Uzaktan alıyordum ben planı. Uzaktan alıyordum. Dar bir sokağa girince binaların arasında kaldı. Tak diye sinyal kesildi.
Tak diye sinyal kesilince arabada arkadaşlar dur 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 dedim ben. Trafik akıyor. Ne oldu dedim ben, kumanda elimde. Abi dedim sen git ben seni ararım. İleriden dolaş gel beni tekrar buradan kavşaktan al dedim ben. Tamam abi. İndim arabada, elimde kumanda. Yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Benim makine beni bekliyor havada. Tuttum onu indirdim. Neden? Çekimden önce havada duru işaretlediğim için.
Yoksa
Yoksa yolda kim bilir nereye durduk. Caddenin ortasına, yol kenarında kaldırdık ya drone'u. Yolun ortasına mı inecek, arabanın üstüne mi inecek? O cihaz gitti artık. Önemlidir. Aynı şekilde teknede kaldırıyorsun ya. Teknede de bu işi yap. Akıntı var. Stop ettin teknenin ortasında. Teknenin içinde dedin ki ya hazır şurada durmuşken bir teknenin etrafında bir sorta atalım, bir kendimizi çekelim. Havada duru işaretle niye? Oldu da oldu, yazılımın kilitlendi, kumandan kapandı. Bir şey oldu yani. Ne yapıyorsun? Kapandı, süreye ihtiyacım var. O cihaz senin havada duruyor. İster kumandanı aç, zaman yarat. İstersen de panikleme yani. Git oradaki bir USB ile şarja tak vesaire. Süren var. Drone duruyor zaten havada. İstersen de hiçbir şey çözemezsen git böyle drone'un tam altına, bataryası %10'a gelene kadar iniş yapacak, inecek, inecek. Artık gözle gördüğün için tam olduğun yere inişini sağlayabilirsin. Bu havada duru böyle yerlerde işaretlersiniz. Veyahut da şeyde de çekersiniz. Üstü kapalı bir alanda çekim yapıyorsun. Üstü kapalı ama GPS de görüyor. Yanları açık.
AVM.
Pazar yeri. AVM'ler kapalı olabiliyor ama açık AVM'ler gibi düşün. Üstünde file var, bir şey var, spor salonu. GPS buluyor. Ne dedin? Ya dedin ne olur ne olmaz. Sinyal kesilse yükseliyor ya. Yükselmesin, havada dursun dedim mesela. Böyle şeyler içinde de bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ha, havada dur işaretledim. Çekimimi yaptım, dışarıdayım. Ben burada unuttum ben bunu. Menüyü kapattım, böyle kaldı. Gittim bir tane arazide çekim yapıyorum. Tepenin ardına gitti. Orada sinyal kesildi. Ne olacak?
Havada bekleyecek.
Bekleyecek. Nereye kadar bekleyecek?
%10 bataryası kalıncaya kadar.
Kalana kadar. Bitmek üzereyken şunu yapıyor arkadaşlar. Cihazımıza ne demiştik? Eve döneceği süreyi her zaman için hesaplar. %10'a kadar gelmeden sana belki ne kadar mesafede de hesaplar. Ondan sonra havadayken şey işareti veriyor. Kendi içinde artık sana gelmiyor sinyal. Benim de eve dönmeye pilim yetmez, ben eve geliyorum diyor. Ondan geriye doğru sayıyor. Sonra yükselerek senin olduğun yere geri gelmeye başlıyor. Bir arkadaşımız da aynı şekilde cihazı gidiyor. Cihaz eve dönüşe geçiyor. Bekliyor böyle. Cihaz şimdi panik havasında 1 dakika 10 dakika gibi geldiği için o streste adamlar şey yapıyorlar. Cihaz eve dönüşe geçecek, çok uzakta. Bekliyorlar böyle 3-4 dakika. Ya diyor bu cihaz gelmedi, biz aramaya gidelim. Onlar cihazın başına gidiyor. Cihaz onların olduğu yere geliyor. Allah'tan geri dönmüşler ki makineyi bulmuşlar. Hani yoksa şeydi, ormanda kaybettik diyor adamlar. Ya makine geliyor aslında.
Ama yani 45 dakika uçtuğu için senin yanına mesela bir de orada duruyor, bekliyor, yavaş yavaş geliyor, yukarıda duruyor, yavaş yavaş süzüle süzüle inmesi bir süre şey yapıyor. Sabırlı olduğun zaman o makine geliyor mutlaka. Görüyor musun?
Bırakmıyor diyor.
Şimdi ben bu drone'la yola çıkarım. Niye? Şimdi bu test niye yaptım biliyor musun? Demek ki böyle sert bir rüzgara bilmem neye denk geldiğim zaman bu cihaz güç üretecek. Eğer bataryası şişmiş, hücreleri ölmüş olsa bağıracaktı, motor rölanteye dönecekti.
Direnç gösteriyor.
Boşa geçecekti.
Yani oradaki yüksek direnci zaten hemen anlıyorsun.
Tabii şimdi güce bindi ya, ben güce bindiriyorum. Böyle bir güç, yani bu güç niye gelir? Çok rüzgar gelecek, fırtına olacak. Bu fırtınaya karşı bu motorlar bu gücü üretecek mi? Ne demiştim dün? Dronlar motorları drone ağırlığının 2 katı kadar üretilmiştir. Biz böyle çalıştığını hiç görmedik mesela. Drone'a basarsa vın der ama bu kadar bağırmaz mesela. Şimdi deli gibi döndü mesela.
Şey gibi hocam şu debriyaj
Onun için madem ilk kez başlıyorsunuz, her zaman için şunlara başlayın. Drone yere konularak başlanacak. Drone sırtı kendimize doğru gelecek. Drone'u kaldırdığımız yerde mesela güneş altında adam ağacın altına geliyor. Ağacın altında drone'u kaldırıyor. Niye? Ya kardeşim sinyal kesilirse o cihaz ağacın üstüne düşecek. Koordinatı alıyor çünkü. Drone'u meydana bırakacaksın, sen gideceksin gölgeye. Ama drone'un kalkış noktası hep açık alanda olacak. Veyahut da mesela menünün üzerinde şey var. Başlangıç noktasını güncelle. Mesela sen miting alanında böyle arabanın üzerinde sıkış tekiş yerde ben drone'u kaldırdım. İlk yaptığım ne yapıyorum biliyor musun? Bakıyorum böyle etrafa, bir tane boş bir alan buluyorum. Drone'u o boş alana götürüyorum. Ev noktasını güncelle diyorum. Ondan sonra uçurmaya başlıyorum. Ola da biri dengesin, biri jammer çalıştırır, sinyal kesilir, bir şey olursa kalkıp insanların üzerine inmesin. Gitsin benim o güvenli dediğim noktaya insin. Çok önemlidir. Başlangıç noktası, eve dönüş noktasının güncelle seçeneği var menüde. Şimdi onları göstereceğim.